Hocam sen biraz nefeslen. Bu arada İsrail zulmünün perde arkasını ben kendi şahsi analizlerim neticesinde vardığım sonuçları arkadaşlarla paylaşayım. Tabii bunun altyapısını anlatmadan bunu anlatmak zor. O yüzden en başından anlatacağım. Bir 5-10 dakika arkadaşlarımız sabrederse sevinirim. Arkadaşlar, binli yıllardan itibaren Avrupa'nın büyük şehirlerinde yaşayan Yahudiler, krallar, lordlar ve şehir konseyleri, yani bu piskoposlar, şehir konseyleri tarafından kullanılıyor. Nasıl kullanılıyor? Şimdi kral halktan bir vergi alıyor ama bu vergi yeterli değil. Eğer bu vergiyi arttırdığı zaman halkın krala karşı bir isyanı söz konusu oluyor. Dolayısıyla bir aracı kullanma ihtiyacı doğuyor. Yahudiler de ticarette, tefecilikte, mücevheratçılıkta, toptan mal ticaretinde mahir oldukları için bu Yahudileri özellikle ilk başta krallar kullanmaya başlıyor. Yani halkı soymak için kölelik düzenini daha ağırlaştırmak, devam ettirmek için Yahudiler kullanılmaya başlıyor. Zaten kullanışlı bir millet. Nasıl kullanıyor? Yahudiler gidiyor halkı soyuyor. Krallar geliyor Yahudileri soyuyor. Ve bu Yahudilere krallar özel koruma yasaları çıkarıyor. Binli yıllarda, 1100'lü yıllarla, 1300'lü yıllarla, 1400'lü, 1600'lü yıllara kadar özel koruma yasaları çıkarıyor. Özellikle lordlar için koruma yasaları çıkıyor. Piskoposlar şehir konseyleri için, konseyleri tarafından koruma yasaları çıkıyor. Hatta yasalarda kralın, kraliçenin malları, mülkleri sayılırken Yahudi kulları da onun malları, mülkleri arasında sayılıyor. Bakın, Yahudiler kralların, hanedanların malları, mülkleri arasında sayılıyor. Bu kadar bir koruma kalkanı yapıyorlar. Halk arasında bir isyan, bir düşmanlık olduğunda da bu düşmanlık Yahudilere yöneliyor. Yahudilere yöneldiğinde ya bunları yasayla koruyor ya da ülkeden sürgün ediyor. Ama 3 sene, 5 sene sonra büyük paralar karşılığında tekrar ülkeye girişlerine izin veriyor krallar. Böyle bir yapılanma var. 300-400 yıl boyunca bu devam ediyor. Daha sonra endüstrileşme başlayınca Avrupa'nın özellikle dünyayı da sömürgeyle işgal eden bu krallıklar, Güney Amerika, Amerika, Afrika'yı işgal eden bu krallıklar artık bunların verimsiz köle olduğuna karar veriyor. Ve bunların serveti dağıttığını, servetin merkezileşmesi önünde bir engel olduğuna karar veriyorlar. 1860 yılında Edmund Rothschild, bakın arkadaşlar, bu adamı, bu seçkin Yahudileri ayırıyoruz bir tarafa. Yani Eşkenaz kökenli ya da İbrani Levanten kökenli seçkin Yahudiler, yani bankacılık sektörüne girmiş olan, artık holdingleşmiş olan seçkin Yahudiler haricindeki, yani tabanda ticaret yapan, halkın arasında ticaret yapan, tüccarlık yapan, tefecilik yapan, işte mücevheratçılık yapan Yahudilerin ortadan kaldırılmasına karar veriyorlar. Ve 1860 yılında bu işin ekonomik boyutunu Edmund Rothschild'e veriyorlar. Bu Edmund Rothschild 1860 yılından itibaren bu o zamanki Osmanlı topraklarından, Kudüs ve çevresinden ikinci, üçüncü şahısları kullanarak, kendi adına değil, yani orada yaşayan kripto dediğimiz, dönme dediğimiz, sebatay dediğimiz kişileri kullanarak 1900 yılına kadar on binlerce dönüm toprak satın alıyor. Sultan Abdülhamit Han buna uyanıyor. Bazı satışları iptal ettiriyor. Önemli bölgeleri de kendi şahsi tapusu üzerine geçiriyor o bölgede. Bu ekonomik boyutu. Bir de bunun kültürel ve inanç boyutunun oluşturulması gerekiyor. Yani Yahudileri Avrupa'nın büyük şehirlerinden toplayıp bir yere göndermeleri lazım. Servet tekelleşmesini sağlamak için. Bunun için de yine bir Eşkenaz Yahudisi olan Theodor Herzl'ı görevlendiriyorlar. 1896'da bu adam Yahudi Devleti diye kitap yazıyor. 3000 yıldır devletleri olmayan bir inanç grubu halkı dünyanın çeşitli ülkelerinde, çeşitli coğrafyalarında, büyük şehirlerde ticaretle iştigal eden halka unuttukları, akıllarının ucundan bile geçmeyen bir arzu mevut ülküsü koyuyor bu adam. Bütün dünyada bunun kitapları finanse edilerek dağıtılıyor. Ve 1890-97'de Siyon kongreleri yapılıyor. Bir devlet kurulması ve bunun ülküsü, inanç ülküsü Yahudilere empoze ediliyor. Ve bu işin ekonomik boyutunu da bu seçkin banker Yahudiler üstlenmiş zaten. 1901 yılında da Abdülhamit'le görüşme yapıyor. Abdülhamit kesinlikle kabul etmiyor. Ve daha sonra Osmanlı'nın yıkılış süreci başlıyor arkadaşlar. 1918 yılına geldiğimizde adamlar 475 bin asker getiriyorlar Kanal Harekatı zamanında. Filistin cephesinde bizim içimizdeki Yahudi Mason paşaların da ihanetleri vesilesiyle burayı savaşarak kazanıyorlar ve burayı işgal ediyorlar. 1918'den arkadaşlar 1948 yılına kadar, yani Birinci Dünya Savaşı bitip Birleşmiş Milletler kurulana kadar burada İsrail Devleti kurulamıyor. Çünkü Yahudiler Avrupa'nın, Amerika'nın büyük, modern, yeşil, sulak, iklimi güzel şehirlerinde yaşarken, işleri tıkırındayken neden bırakıp da sömürecekleri goyim olmayan, iklimi çöl iklimi olan, sanayileşmenin olmadığı bir bölgeye niye taşınsınlar? Değil mi? İşte 1918 yılında Yahudi karşıtlığı görevi de Henry Ford'a veriliyor. Henry Ford Vakfı Sion Protokolleri diye bir uydurma metin hazırlanıyor. Bu metinleri bütün dillerde çevirip finanse edip bunun bütün dünyaya yayılmasını, dolayısıyla Yahudi karşıtlığının oluşturulmasını sağlıyor. Şu an halen daha Yahudi karşıtı kaynakların temeline indiğimizde bu Henry Ford Vakfı'nı görüyoruz arkadaşlar. <coughs> 1918'de bu Yahudi karşıtlığının kültürel altyapısı hazırlanıyor. Zaten milletlerde bunlara karşı bir sevmeme duygusu zaten mevcut. Bu köpürtülüyor. 1939'a geldiğinde bakıyorlar ki daha istedikleri oranda Yahudi göç ettirilememiş. 1939-45 arasındaki İkinci Dünya Savaşı'yla ayak direyen Museviler ya katlediliyor ya da gemilere bindirilip zorunlu göçle bu bölgeye getiriliyor ve 1948 yılında İsrail Devleti kuruluyor arkadaşlar. İsrail Devleti'nin kurulmasının ana sebebi tekelleşmenin, yani servetin merkezileştirilmesinin, dolayısıyla tek dünya devleti egemenliğinin kurulmasının olmazsa olmazı. Yani siz parayı merkezde toplayıp paraya tek noktadan hükmedemezseniz para güç demektir.
Hükmedemezseniz kölelik sistemini ya da tek dünya devletini kuramıyorsunuz arkadaşlar. Bunu gerçekleştirmen için şehirlerde dağınık şekilde yaşayan bu tüccarların toplanıp bir tarafa gönderilmesi lazımdı. Bununla ilgili mesela son dönemde 2012 yılında El-Kaide kullanıldı. Sinagogları bombaladılar İstanbul'da. On binlerce Türk Musevisi İsrail'e göç etti bu eylemin sonunda. <coughs> Bunu tüm dünyanın birçok yerinde bunu terör örgütleri vasıtasıyla son dönemlerde biliyorsunuz. Hindistan'da da ya da Bangladeş olması lazım. Orada da böyle bir eylem yapılmıştı. Amerika'da 11 Eylül olaylarıyla İkiz Kuleler'deki 4500 şirketin birçoğu kapandı, göç etti. Böylece bir servet tekelleşmesi, holdingleşme gerçekleştirildi. Bunu bu makro anlamda gördüğümüz, mikro anlamda ülkemizde de biliyorsunuz küçük esnafın bitirilmesi, getirler götürler, hepsi buradalarla tekelleşmenin gerçekleştirilmesi. Bir bakıyorsunuz Unilever diye bir marka, bütün marketteki gördüğünüz paketli ürünlerin neredeyse yarısı aynı kişilerin. Yani bu tekelleşme hem mikro anlamda hem makro anlamda tüm dünyada bu süreç içerisinde gerçekleştiriliyor. <coughs> Şimdi Yahudileri tarih boyundan, tarihteki sahnelerinden beri özellikle binli yıllardan itibaren Yahudilerin arkasında Yahudileri kullanan bir güç olduğunu görmek zorundayız. Yani Yahudileri podyumun önüne çıkarıp bunları kukla gibi kullanıp bunlara kuklacılık yapan gücü görmezsek bugünkü gelişmeleri de anlamamızın imkan ihtimali yok. Şimdi Hamas'ın El-Kassam eliyle yaptığı saldırıların en büyük neticesi arkadaşlar tersine göçü tetiklemesidir. Tersine göç tetiklenmiştir. Havalimanlarına akın etmiştir. Hemen Amerika ve Avrupa'daki onlarca hava yolu uçuşlarını durdurmuştur. Halen daha uçuşlar kapalıdır İsrail'de. Aynı zamanda Türkiye'de durdurdu 3-4 gün önce İsrail'den uçuşları. Yani İsraillilerin kesinlikle İsrail'i terk edip tersine göç yapmasını bu Yahudileri kullanan bizim Roma diye adlandırdığımız bu küresel güç asla ve asla istemiyor. Bunlar eğer geri giderse yine ticarette bunların tekellerine ortak olacaklar. Servetin dağılmasına sebep olacaklar. Tek dünya düzeni için, egemenliği düzeni için bir risk oluşturacaklar.
<coughs> Hamas'ın bu yaptığı stratejinin bağımsız olduğunu, yani bu küresel güçten bağımsız bir strateji uyguladığını buradan anlayabiliriz arkadaşlar. Roma'nın kalbine saplanmış bir hançerdir bu strateji. Aynı şekilde mesela Batı Şeria kısmından böyle bir strateji göremezsiniz, göremiyoruz. Neden? Çünkü Batı Şeria bölgesi El Fetih sol frekanslı bir oluşum. Roma ile paralel hareket ediyor. Bu şekilde bir eylem yapmıyor. Dolayısıyla onların başına kesinlikle uçaklar bomba yağdırmıyor arkadaşlar. Bunu da böyle değerlendirebiliriz. <coughs> Şimdi gelelim İsrail'e, İsrail halkı değil de İsrail yönetimi neden çoluk çocuk demeden bombalıyor böyle bir zulüm, düşmanlığı büyütecek her dönem. Sadece değil, 2021'de yaptılar, 15'te yaptılar, 2007'de yaptılar. Her dönem bayramlarda yapıyorlar, cuma günleri yapıyorlar, bayram sabahları yapıyorlar. Hep böyle Müslümanların, İslam dünyasının özellikle ince damarlarına kalbinden vuracak eylem yaptırıyorlar İsrail'e. Bakın arkadaşlar, yapıyorlar demiyorum, yaptırıyorlar. Kim yaptırıyor? İşte bahsettiğimiz İsrail'in arkasındaki güç Roma. Roma'yı biz nerede görüyoruz? Şu an Akdeniz'de görüyoruz. Uçak gemileriyle, savaş gemileriyle Roma <coughs> İsrail vatandaşlarına mesaj vermeye geliyor. Siz güvendesiniz, biz sizin arkanızdayız. Geri gitmenize gerek yok. Biz bu durumda her zaman yanınızdayız. İşte Hamas'ın başını ezeceğiz. Bütün güçlerimizle, armadalarımızla, en güçlü silahlarımızla, uçaklarımızla geldik. Sizin yanınızdayız mesajıdır bu. Gelen İngiliz, Fransız, Amerikan. Yani Roma bu mesajı İsrailli Yahudilere vermek için ordularını buraya seferber ediyor. İşte bahsettiğimiz İsrail'e bu zulmü yaptıran güç, o gemileri oraya gönderen güç arkadaşlar. Biz buna Roma diyoruz. Tabii tarihteki 2000-3000 yıl önceki Roma'dan bahsetmiyoruz. Günümüzdeki yeni Roma yapılanmasına pagan, putperest, kabalist, seçkin Yahudilerin oluşturduğu Roma yapısından bahsediyoruz. Bunun Cizvitler, Masonlar, Illuminati gibi bir sürü teşkilatı var. <coughs> Şimdi arkadaşlar, asıl can alıcı konuya geliyorum. Burayı çok önemli, dinleyin. İsrail'le, eliyle neden İslam dünyasının bütün düşmanlığı İsrail üzerinde toplanıyor?
Dolayısıyla bu düşmanlık İsrail üzerinde toplandığı sürece biz bunun arkasındaki patronları göremiyoruz arkadaşlar. Bizim algılarımızı çoluk çocuk katlettirerek, zulüm ettirerek yıllardan beri İsrail yaptırıyorlar. Bizim İslam olarak gördüğümüz düşman Siyonist İsrail. Ama aslında asıl düşmanımız Roma, bizim ülkelerimizin içinde, anayasalarımızda, yasalarımızda, idari hukukumuzda, ceza hukukumuzda, medeni hukukumuzda, bürokratlarımızın bağlı olduğu masonik teşkilatlarda, sanatçılarımızın, kültür elçilerimizin bağlı olduğu Illuminati teşkilatında. Bakın, düşman algımızı bizim İsrail yönlendiriyor, zulmü yaptırıyor. Ama düşman aslında kendi içimizde ve çevremizde. <coughs> Şimdi arkadaşlar, bütün dünyada sosyalist rejimler olsun, cumhuriyet rejimleri veya liberal demokrasi rejimleri, tamam bunların temsili demokrasiye göre dizayn edilmiş rejimler. Şu an şeriatla yönetilen, İslam şeriatıyla yönetilen bir ülke yok gibi. İran İslam Cumhuriyeti biliyorsunuz, Cumhuriyet diye geçiyor. Şu an bir Afganistan belki İslam şeriatine daha yeni yeni geçti. Şimdi Roma bütün dünyaya ihraç ettiği hukuku ve yönetim sistemleriyle, yani sahte bir özgürlük sunan temsili demokrasi sistemleriyle, yani kölelik sistemleriyle bütün dünyayı yönetirken bu sistemin alternatifi hiçbir halklar, hiçbir coğrafyalar bir alternatif sistem üretemiyor. Çünkü yazanlar Roma'nın filozofları, hahamları, kabalistleri. Komünizmi de yazanlar, sosyalizmi de yazanlar, ırkçılığı da yazanlar, cumhuriyeti, demokrasiyi, liberalizmi tamamını yazanlar Roma'nın filozofları. Şimdi burada bu sistemlerin yayıldığı dünya coğrafyalarında bu sistemlere alternatif değiştirilemez, dokunulamaz bir sistem üretemiyor halklar. Ya onu alacaksın diyor ya bunu alacaksın. Ama bu sistemin karşısındaki tek düşman sistem İslam şeriatı arkadaşlar. Değiştirilemez, dokunulamaz, haktan yana, insan disiplininden, insan fıtratından yana bir sistem. Yani burada gördüğümüz şu, <coughs> tüm dünyadaki rejimlerde kullanılan Roma hukukuna dayalı sistemin En büyük düşmanı, onu yıkabilecek tek alternatif İslam şeriatı. Dolayısıyla İslam şeriatının bütün dünyalarda yıkıldığı bir ortamda İslam şeriatının yeniden istenmesi için Roma hukukunun düşman olarak görülmesi gerekiyor İslam camiası tarafından. Ama siz yıllardan beri İslam camiasının düşmanlığını İsrail Siyonizm üzerinde toplayıp oraya yönlendirirseniz hiçbir İslam ülkesi asıl düşmanın kendi sistemlerinin içine yayıldığını göremiyor arkadaşlar. İşte İsrail'e zulüm yaptırılmasının, çoluk çocuk katlettirilmesinin ezoterik boyutunu, inanç boyutunu anlattı hocamız. Siyasi boyutu, egemenlik yönünden boyutu budur arkadaşlar. Düşmanlığı bir tarafa topla, kendin ve sistemin kamufle ol, kölelik sistemini, egemenlik sistemini sürdürülebilir ve daha güçlü hale getir. Bunu bu açıdan, bu zaviyeden değerlendirirseniz çok daha
İsrail maşa o zaman. İsrail'de maşa olarak kullanıyorlar değil mi hocam?
Tabii Akman Bey, şimdi akıl kârı mı? İsrail gibi 10 milyonluk ülke 200-300 milyonluk Arap coğrafyasının ortasında çoluk çocuk öldürsün. Bunu öldürmesi için de durmadan silah, teknoloji, para, insan gücü, ordu takviyesi yapılsın. Bu akla mantığa uygun bir şey mi? Burada açık açık İsrail'in Roma'nın en çok tehdit gördüğü İslam hukukunun, İslam halklarının, Müslüman halkların düşman olarak İsrail'i görmesi, kendi rejimlerini, kendi idarecilerini, kendi ülkelerindeki masonik teşkilatları, Illuminati, Masonluğu, Cizvitli ve işte Roma hukukuna dayalı idari hukuk, medeni hukuk, ceza hukukunu, bunları hiç tartışmaması, alternatif üretememesi. Çünkü diyor ki Müslüman, benim düşmanım bu diyor, Siyonist burada. Bize diyor <laughs> her türlü kötülüğü yapan, her türlü kötülüğü getiren de bunlar diyor. Ve bu şekilde Roma kamuflaj oluyor. Hatta senin dostun oluyor. Ve ülkede bakıyorsun %80 oranında demokrasi aşığı çıkıyor. Aslında bilmiyor ki ne kadar temsil edilirsen o kadar kölesin. Evet hocam, bu konuyla ilgili benim görüşlerim bunlar. Sizin eklemek istediğiniz bir şey varsa buyurun.